Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda şey göstereceğim. Bakın suluğum geldi, biliyorsunuz ki arkadaşıma emaneten verdim diyordum. Suluk bayağı pislenmiş, ne olmuş? Evrim geçirmiş. Tertemizdi bu. Neyse. Yıkar temizleriz, onda sıkıntı yok. Vidalar da geldi. Bu kadar yetecek mi ki acaba? İki böyle koysak, iki böyle koysak rafı yapıyoruz. Tam fazla bile artıyor hatta. Vidalarımız bir tık uzun sanki. Ama olsun arkadaşlar. İdare eder. Burada da toprağımız var. Ama toprak benim için değil. Yani artarsa belki ben de alırım. Şimdi kümesimizin olduğu alana bir inelim arkadaşlar. Vidalarımızda, şarjı matkabımızda. Suluğumuzu da indirelim. Bakalım kümesimizde nasıl gözüküyor arkadaşlar. Hemen inelim. Evet arkadaşlar, geldik. Suluğumuzu da getirdik birinci kuralımız olarak. Suluk böyle oluyor. Videoda niye küçükmüş gibi gözüküyordu arkadaşlar. Tam ideal bir suluk bu benim gözümde. Belki bir tık daha büyüğünü alabiliriz. Izgaralı da koyacağız. Şöyle duracak işte suluğumuz. Bu köşede. Bakın bir de şöyle de düşünün arkadaşlar. Kapı açılıyor. Suluğumuz da mavi. Bak şu menteşelerimiz de tam sabitlenmedi çipiyle de vidayla ayarlayacağım ben. En son artan vidayla kapımızın bu çivilerini sökeceğim. En baştan adam gibi yapacağız arkadaşlar kapıyı. Balkonda sorun yaşamayalım. Bir daha aşağı indirip uğraşmayalım yani. Bakın çizgileri zaten bir önceki videomda göstermiştim. Havalandırmamızı da sabitleyeceğiz. İki rafımız burada. Bir tanesi zaten orada arkadaşlar. Üç raf. Üç de bundan var. Biri elimde, iki tane orada. Olmak üzere. Bunlar diyeceksiniz ki ne? Bakın. Böyle olacak. Bakın arkadaşlar, folluklarımız minicik aslında. O yüzden ideal. Küçültsek mi acaba ya? Güvercinler arkadaşlar, size yeni bir kümes kuruyorsanız en baştan ve yeni kuşçuda başlayacaksanız benim önerim follukları büyük yapmayın yavru almak istiyorsanız. Kesinlikle hayvanlar yavru vermez. Yani ver, vermez demeyeyim, pardon. Gerekirse kuş yerde bile yavru, yavru veriyor ama yani çok yanlış anlattım. Pardon. Yani yavru verir arkadaşlar. Kuş kendini daha güvende hisseder. Daha huzurlu olur. Yani bakın bu vidalarla, vidalarımızla o içe doğru bayağı giriyor yani.
O yüzden daha sağlam olacaktır. Buralardan falan da ayar çekeceğiz zaten. Şimdi yapayım, bu rafımızı sabitleyelim. Öyle devam ettirelim videoyu. Bir dakika ben. Heh, tam burada. Arkadaşlar kümes pis ama yani pis olduğunu aldanmayın siz. Arkadaşlar size bir de bir sorum olacaktı. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Izgaralık siparişimizi ve <clears throat> sesim şey çıkıyor. Izgaralık siparişimizi verdik. Gelecek. Adana'dan gelecek. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Sizce ızgaralık koyduktan sonra mı kuşları bu kümese geçireceğim? Izgaralık olmadan mı? Ama yok, ızgaralık gelsin, kuralım adam gibiyken tam kümesimiz dört dörtlük olsun. Izgaralıklar falan hepsi gelsin, tam kurulu bir şekilde olsun. Ondan sonra kuşlarımızı getirelim. Daha iyi olur bence. Şimdi videoyu donduruyorum arkadaşlar. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar. Yani dondura dondura yapmak zorundayım arkadaşlar. Mecbur, kusura bakmayın. Yani dondura dondura yaptığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Dondura dondura yapmak zorundayım. Çünkü arkadaşlar tek elle kamera tut, tek elle şey yap. İşimizi yanlış yaparız. Kümesimiz kötü gözükmesin arkadaşlar. En sonunda güzel bir temizlik yapacağız. Bugünden temizleyeceğim. Izgaralık gelecek ya arkadaşlar. Izgaralık gel geldikten sonra kümesimizi yukarı taşırken gene temizleyeceğiz. Öyle taşıyacağız. Komple temizlik olacak. Suluk da çok güzel oldu ha. Bu suluk arkadaşlar on T L. Ha bu arada yorumda yazmışsınız. Pet Shop'tan falan al ızgaralı ucuz diye. Arkadaşlar orada yok böyle. Yani var da yedi sekiz tane var şehir içinde Pet Shop. Şu manzaraya bakın be. Tabi burada manzara yok da. Yani normalde güzel manzaralar var. Şehir içinde arkadaşlar çok şey yok böyle burada. Daha doğrusu köyde de yok da. Orada böyle arkadaşlar ızgaralık satan, böyle güvercin malzemesi satan pek yer yok. Bir tek yemlik var, suluk var satan. O kadar. Onun dışında pek malzeme satan yok. Şimdi arkadaşlar bu rafımızı yapalım, öyle devam ettirelim videoyu. Evet arkadaşlar. Mesajı şey almaya geldim. Yemek yedim, tuvaletimi yaptım. Şimdi ineceğim. Bakın buraya, balkonumuzu bugün yıkadım. Çimlerimiz de bu şekilde oldu. Vitamin mineral taşından burayı da azıcık ekledim. Burada da zaten kırmızı olan vitamin mineral taşlarımız da bulunmakta arkadaşlar.
Bak yavruya vuruyor bak. Şimdi bugün salmayacağım, yarın salacağım kuşlarımızı. İki tane follu yaptım. En son follu, follu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen oraya bir gidelim. Tadilatımıza devam edelim. Evet arkadaşlar. Bakın. Follukları yaptım. Mazgalımızın gelmesini bekliyoruz bir tek. Şarjına şarjı bitti. Çok az dönüyor görüyorsunuz. Şu vidayı sıkacaktım, sıkamadım da bu yarım kaldı şarj bitince. Efsane oldu arkadaşlar, bunu da söyleyeyim yani. Ha bakın şuralarda aralıklar vardı. O aralıkları vida yardımıyla kapattım arkadaşlar. Ee, o sıkıntımızı öyle hallettik. Böyle sağlamlık konusunda zaten hiç ileride sorun yaşamayalım diye adam gibi yaptım. Dediğim gibi bu yarım kaldı işte bir tek. Ortadan da vida atacağım ki hiç oynama yapmasın. Arkadaşlar burası folluğa denk geldi. Burada şöyle bir şey düşündüm. Böyle mi yapsak acaba? Suluğumuz çok iyi zaten arkadaşlar. on T L'ye almıştım ben bunu. Mazgalımız gelsin, kullanmaya hazır kümesimiz. Burayı zaten şimdi halledeceğim hemen. Şarjı şarja takmak için yukarı çıkalım. Dediğim gibi arkadaşlar sileceğim, temizleyeceğim, pırıl pırıl yapacağım kümesi bugün. Şu kapıda patlak verdik. Vidamız birkaç tane daha olsa iyi olacaktı.
Şarjı şarja takalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu tahtamızı keseceğiz. Buraya göre ölçülendirdik. Keseyim ben, böyle devam edelim. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bayağı küçük kediymiş ya. Bayağı küçük bir ara kalıyor kuşlarımıza. Bu da haliyle yetmeyecek. Bir yere daha havalandırma açacağım arkadaşlar ben zaten. Aslında bu havalandırmayı hepten mi iptal etsek? Belki hepten iptal ederiz. Başka bir yere havalandırma yaparız. Ama yok ya, iptal etmem. Şimdi diyeceksiniz bu kadar çok ufak olur. Aynen. Bayağı ufak olur. Hepten kapatsak yakışıyor mu böyle? Hepten kapatıp öbür tarafa mı açsak acaba? Ama yok arkadaşlar, biz gene de yarım yapalım. Bu şekilde yapar, yapacağım ben bunu da arkadaşlar. Bir havalandırma sıkıntısı var kümesimizin. Ulan şu betona takılıyor yani arkadaşlar. Kapı normalde böyle değil. Anında açılır. Bakın burada açılıp kapanıyor da şurada betona takılıyor. Neyse, sulukta ters, ters çevirdik ya kümesi. Kümesimiz böyle arkadaşlar. Efsane bir kümes oldu. Yani videoda böyle gözüküyor ama ha bir de siz içinde yumurtalıklar varken de görün arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şarjım iki. Telefon cebimde unutmuşum ya. Arkadaşlarımla, yani küçük çocuklar geldi işte bizim mahallenin. Ufaktan bir lafladık. Telefon cebimde kalmış, unutmuşum. Bakın arkadaşlar bu şekilde son hali. Ha, gerçi bir değişiklik demin de son, bu halini göstermiştim. Yani demine göre değişiklik bir şey göstereceksem yumurtalığı getirdim arkadaşlar. Bakın bu şekilde oluyor folluklarda. Tam oturuyor. Şu kadar mesafe kalıyor arada. Tam iki parmak genişliğinde. Olsun arkadaşlar, tam da sıkacak hali yok zaten. Bu arada arkadaşlar şöyle bir karar verdim. Diyordum yani ben tahta kestim. Bunu böyle sabitleyeceğim diye şarjını şarj yetmedi hani. Onu öyle sabitlemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir karar verdim.
Bunu içten böyle yapacağım arkadaşlar. Yani keseceğim işte. İçten böyle kapatacağım arkadaşlar polluğun olduğu alanı. Neden diyecek olursanız dıştan hem kötü bir görünüm vermesin. Böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.